Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf.
Ben DarkWebKiller.
Bugün DarkWebKiller ile beraber eskiden iki bin on yedi ve iki bin on sekizde izlediğimiz FNAF animasyonlarını bir daha izleyeceğiz arkadaşlar.
Evet, bir daha izleyeceğiz.
Evet, yanımda DarkWebKiller var arkadaşlar. Geçen FNAF gece üçte videomuza baskın yapmıştı. Bu gece yine buluştuk onunla.
Freddy benim as düşmanım. Freddy'nin kellesini almadan
Hadi ilk önce Erdem'le Mehmet'le ilk izlediğimizde bayağı güldüğümüz iki bin on yedide izlediğimiz Gece Nöbetçisi animasyonu açıyorum.
kurtulamam. Ben de izledim lan bunu.
Evet, Mehmet de yanımızdaydı, Betül de yanımızdaydı. Hadi başlatıyorum.
Hepimiz güldük amına koyuyor.
Bak o aralar FNAF ikinin mantığını yeni öğreniyordum.
Selam Freddy.
Hey Bonnie.
Güvenliği gördün mü? Ee, sanırsam kostümünü giymiyor yine.
Görmedim.
<laughs> Biliyorsun yani onu.
Evet. Her halükarda bulacağız onu.
Aa.
Sadece Freddy'nin maskesini takıyor olması sorun.
Pardon.
Gördüğün gibi yani hiçbir yerde yok yani, neden başka yerlere bakmıyorsun ki yani mesela?
Bir tek Foxy geliyor.
Güvenlik! Senin o kıçını tekmelemeye geliyorum pislik herif!
Bir de ekstra bir şey söyleyeceğim. Bu animasyon biraz FNAF iki mantığını anlamamızı sağlamıştı.
Tabi efendim.
Oh, siktir, gözüm yandı.
Bir saniye, güvenliği mi gördün?
Evet işte güvenlik orada ya.
Seslendirme görün-, görünmez sanatlara aittir.
Hayır, bu sadece Freddy.
Hatta kanalda şöyle göstereyim.
Hayır hayır yine o şeyi yapıyor. Freddy maskesini takmış.
on iki bin abone hak etmiyor.
Biliyorsun senin taramanı engelliyor.
üç milyon abone hak ediyor.
Oh yandım. Oh, eğer o Freddy ise neden gözüme ışık tutuyor lan, anlasana işte.
Belli ki onu korkutuyorsun.
Aynen böyle yarram ye.
Korkutuyor muyum?
<laughs>
Ah, senin o gözlerine uyuyacağım.
Foxy, sakin ol.
Bu mekanda Freddy maskesi takarak gizlendiğini sadece ben görebiliyorum, anladın mı? Balon Boy, bana destek çıkar mısın?
Freddy olup olmaması umurumda değil. Tek istediğim ellerimi o güzel dolgun
Balon Boy'a güzel ses vermişler.
Onlara güvenlik olmadığını söylemeye devam edersen senin beynini uçururum.
Ee, o sadece bir oyuncak.
Ama bu kadarı yeter. Freddy nerede? Bir mekanda iki tane Freddy aynı anda olamaz değil mi?
Ha?
Oldu.
Ya çok güzel. Şimdi odada iki tane Freddy var.
Havalı.
Bonnie, senin beynini sikeceğim ama.
Bir dakika ya.
Sansür mü atsaydık buraya
Ne oluyor la burada?
Güvenliği arıyoruz.
sesimizle?
La güvenlik bu bu.
Hayır.
Vallahi Freddy olduğuna ben bile inanıyorum şu an yani o.
Sadece
Bak burada sansür atman gereken yer var.
Aa yok artık, Freddy sensin. Hey, nereye gidiyorsun?
İyi keyifler.
Dıt.
Ne kafa karıştırıcı tam anlamadım.
Aa, aa yok artık, Freddy sensin.
Bir saniye.
Hey! Nereye gidiyorsun?
Sikerler.
<laughs>
Ne kafa karıştırıcı tam anlamadım.
Gelin evladım.
Aa, bu ne?
Efendim.
Aa, dur.
Tam olarak fikri ne oluyor?
Bak orada Foxy gerçek Freddy sensin diyor. Freddy de sikerler diyerek gidiyor.
Bir dakika, saat kaç? Ne haber çocuklar? Hey Mangle, saat kaç?
Acaba bu videoya artı dokuz mu koysak?
beş elli dokuz
Bu arada şu beş elli dokuz dediği yeri ilk izlediğimde baya baya keyifliydi.
Onu bunu boşver de videoya artı dokuz mu koysak? Çok küfür içeride amına koyayım.
Yani FNAF'ı bilenler, evet arkadaşlar FNAF'ı bilenler bilir.
mu?
Tamam da çok küfür içeride amına koyayım.
Ha? İşte güvenlik burada.
Evet.
Güvenlik mi?
Güvenlik mi? Aman tanrım. Hayır hayır ben Freddy'yim ya ben Freddy.
Sen benim yarramsın.
İlk animasyon bu kadardı. Şimdi diğerine geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar asla eskimez bir olay. Yok, bu resmi kanal değil bu. Bu arada burada daha kolay oyun. Biz FNAF dört oynarken illa giriyorlar. Foxy Nightmare'da olsa ışıktan korkuyor. <laughs> Saçını alacağım.
Ne zaman ya, şimdi mi?
Arkadaşlar Mehmet'in kardeşi burada. Bu sahne çok eğlenceliydi.
Dark Web Killer hepinizi öldürecek.
Bu arada bu sesle seslendirirse güzel olurdu.
Ne? Oğlum bir dur lan bir dur. Ee, dur dedim.
Aa.
Ee, abi sen olsan bari çalar mısınız ya?
Bana o şarkıyı kimse çaldıramaz, anladın mı?
Şimdi o şarkının neresi güzel?
Ne olacak bir kere çalsanız?
O şarkıyı çalınca yanıyorum. Ciğerim yanıyor. Efkar basıyor.
Robotuz diye kalbimize mi yok?
Robotuz diye kalbimiz de mi yok?
Hmm.
Erik dalı çalabilirim.
Gördüğünüz, gördüğünüz üzere video yanlış içerik. O da bizim gibi. Bizim mobizen burada. Onun mobizen de burada.
Evet. Yok, bu, bu silinmiş video o kaydetti demiş. Bizim için.
Helal olsun ona amına koyayım.
Helal olsun Boran Bey'e.
Boran Bey ananı öpeyim.
Sonunda sabah oluyor.
Evladım ben aksakallı dedeyim.
Aksakallı dede bana bir yardım et ya. Bunlar var ya, bunlar beni çok uğraştırıyor. Tiplere
Arkadaşlar böyle böyle videolar var önümüzdeki parçası. Arkadaşlar fare de yanımızda. Böyle eskiden izlediğimiz animasyonlar var. Arkadaşlar bu animasyonlarda da ikinci parti yapacağız. Dark Web Killer da konuk oldu. Hadi selametle.
Herkese hayırlı bayramlar. Şimdi Yusuf'u öldürme vakti geldi. Ve bu videoyu izleyen herkesi öldürme vakti. Herkes öleceksiniz. Evinizi